Hop, hepinize selamlar. Yeni bir oyun serisi YouTubers Life ile buradayız. Bakalım nasıl bir oyunmuş, nasıl değilmiş. Bir deneyelim bakalım. YouTube'a videosunu atarım. Bir girişim yapısı yapalım da ondan sonrasına bakarız. Türkçe zaten oyun. Bakalım nasıl bir YouTuber'lık bizi bekliyor. Merak etmiyor da değilim ha. YouTuber olmak nasıl bir şeymiş. Aha. Oğlum böyle bir evim olsun. Ben de YouTuber olurum yani. Bu oyunda bir sıkıntı yok ya. You win. Kazandım lan. Oyuna girer girmez bir şeyler kazandım anasını satayım. <laughs> PUBG oynuyor. <laughs> Bir şey soracağım. Sohbet niye gözükmüyor ekranda? Normalde sizin sohbetlerinizin gözükmesi lazım da. Tebrikler. Geleceğin en yetenekli YouTuber'larını bulmak için gerçekleştiren bir sosyal deney olan YouTubers Life'ı tamamlayan ilk kişi oldun. Ne ara tamamladım anasını satayım. Daha yeni başladım lan. Javier. <laughs> Potansiyelin dikkatimizi çekti ve bu yüzden en başarılı YouTuber'ların yaşadığı kariyer yapmak ve en iyilerden biri olmak için mükemmel bir yer niteliğindeki New Tube City'ye gelmen ve burada yaşaman için sana altın bilet veriyoruz. Oh. Daveti kabul edersen bu yeni macerada rehberlik etmek için seni orada bekliyor olacağım. Bu yolculuğa çıkmak istiyor musun? E peki oyuna başladık, bize niye böyle iki tane seçenek sundu? Elbette bu benim hayalim desem ya da kendi kendimize mi geleceğiz acaba burada? Şimdi bak. Elbette bu benim hayalim demek istiyorum ama oyunun diğer yönlerini de görmek istediğim için hayır teşekkürler de demek istiyorum. Hayır o zaman biter. Allah Allah, bitiyor mu cidden ya? Neyse elbette diyelim bari. Bu benim hayalim. Nerede yaşamak istiyorsun? Önerilen... <laughs> Abi şuna yok yok bir saniye, hayır. Yatta yaşayacağım. Yok yok ya, ben normal bir şehir merkezinde yaşarız. Şehrin kuzeyinde en geleneksel semt, lüks mağazalar, restoranlar, gezici. Oyunun mantığı var. Oyun yaşıyor diyorsun ha. <laughs> Doğru karar. Daireni hazırlamaya başlayacağız. Gerçek bir YouTuber gibi giyin ve orada görüşürüz. Gerçek bir YouTuber gibi giyin ne lan? YouTuber'lar nasıl giyiliyor anasını satayım? Aa, ne kadar da kaslı bir çocuk. Bu ne abi? Rengimiz. Açık yüzlü, açık tenli, şöyle. Hatun oluyor mu ha? Yalnız var ya, hatun olacağım. YouTuber bir hatun muhteşem olur. Sanki çok çabuk basamakları yükseliriz abi YouTuber bir hatun olarak. Bekle bekle. Ben YouTuber hatun olacağım lan. Hemen burası oldu. Bir geri gidebilir miyiz? Gözlerimize bakalım.
Şu o ne için? Şu güzelmiş ya. Şu iyi. Ondan sonra göz rengimizi mavi yapalım. Bir zahmet var mavi. Hop şöyle. Mükemmel. Burası da tamam abi. Yüz özellikleri, yüzümüzde herhangi bir yara şey falan olmasın. Ağzımız. Bu ne abi, çok çirkin ya. Böyle daha iyi gibi. Ağız modellerini hiç sen sakal. <laughs> Abi bu ne ya? <laughs> Aa, komedi, tam komedi yemin ediyorum. Saç modellerimize bakalım. <laughs> Oğlum arka tarafını bir döndürseydin de baksaydık. Şu saç modeli güzelmiş ha. Şuradan gidelim. Bunu alalım. Bu güzelmiş. Böyle bir de sarışın yapalım. Öf, tam hayalimdeki hatunu oluşturmaya başladım şu an. Gözlük taksın mı abi? Gözlük takmasın. Kulaklıklar, bir tane headphones, gamer kedi kulaklığı yok. Kulaklığı da boş ver. Kulak içi olsaydı neyse de. Harlem. Ondan sonra şöyle, tamam mı? Üzerinde mor giyinecek bir şey olsun. Sonra alt tarafında da şort mu? Yok be, şort da biraz saçma olur. Bu ne abi? Tight mı lan bu? Tight giysin hadi ha. Tamam, efsane oldu bence. Bunun da alt tarafı şöyle olsun. Hem üstümüzle biraz uyumlu olur hem de farklı bir konsept olur. Ay bu başka bir oyun gibi. Nasıl başka bir oyun gibi ya? Ayakkabıları da... Oğlum düzgün bir ayakkabı yok mu la burada? Bu ne lan böyle? Başka sağa sola... Ha, sağlarda sollarda varmış ha. Ben onları göremedim. Efsane olmadı mı? Barbie giydirmece. <laughs> Valla biraz var da. Bilmiyorum. <clears throat> Bence güzel oluşturduk ya. Karakterimiz bence hoş oldu ha. Ah bu ses ne lan böyle? Artık şehrin yeni belalı kızı geldi. Hareketlere bak. Var mı abi? Hemen bir tane OnlyFans hesabı açıyorum. <laughs> Ve işe başlıyoruz. Şaka bir yana. <laughs> Abi yere bak, tipe bak ya. Abi dikkat et, erkekler gelecek yanına. Vallahi gelebilirler kardeşim. Para lazım bize. New Tube City şehrine hoş geldin. Artık yeni evin burası. Bak, hiçbir şey yapmadan hemen bana ev yaptılar. Bana ev veriyorlar. Niye? Çünkü YouTuber'lar böyle işte. Evin çok da geniş değil ama merak etme, daha sonra dilediğin gibi dekore edebilir ve yükseltebilirsin. Hadi şimdi içeri geri, sana bir hediyem var. Şimdi gitmem lazım. Daha sonra Lan içeride beni kelepçeyle bir şeyler bekliyor değil mi? <laughs> Kelepçe hediyesi falan almış, ellerimi kelepçeliyorlar.
Oo, WASD falan kullanılıyor lan. Vay anasını, ev, odam da güzelmiş ha. Gerçekte böyle bir odam olsun, daha başka bir şeye ihtiyacım yok ha. Ha. Abi vallahi ben CS'deyim, gel. Kardeşim daha demin yoktun burada. Daha demin olsaydın girecektim. Drone adını gir. Bu ne ya? Bekle bekle, drone adı mı geldi? Bu drone'un adı ne olsun abi? Miti olsun. Ondan sonra kuralım drone'umuzu. Miti, kişisel özellikler yükleniyor. Yükle bakayım evladım. Bip bip bip. Miti. Bayıldım. Neye bayıldın anasını satayım? Tanıştığımızda memnun oldum. Seni kayda almak ve yardıma ihtiyacım olduğunda sana yardım etmek için buralarda olacağım. Teşekkür ediyorum. Süpermen, ne kadar yaratıcı bir şeysin sen. Birinci adım, nasıl video kaydedeceğini öğrenmelisin. Başlamadan önce YouTube kanalını oluşturman gerekiyor. Bu platformda en iyi içerik üreticileri videolarını yayınlıyor. Oo, biraz işimiz uzun ya. Başlayana kadar kaydol. İsmimiz Mityril olmasın da adını belirle. Adını dikkatlice seç. Aksi takdirde daha sonra değiştiremezsin. Girls. Dur bakayım. Awesome Girl. Muhteşem. Kanalın adı. Ha, bu benim kişisel adammış. Jessica. Money. Money, money, money. Kanalın adı da Awesome Girl olsun. Oh. Abi Instagram gibi nasıl ya YouTube. <laughs> Doğum günümüzü ayarlayalım abi. 7'nin ilkbaharında yazında doğdum, tamam mı? Heh. Şimdi çok güzel bir bence şeydi. Jessica Money yaptık. Bip bip bip. Hadi lan git lan şuradan. Robota bak ya, bu kadar ne kadar güzel bir isim Jessica Money. <laughs> Ne sandım lan? Para için. Beni hemen denemek ister misin? Hayda. Çok ayıp bir... Abi %20 daha fazla izlenir kanal sayı. Aynen öyle. Beni hemen denemek ister misin? Abi çok tehlikeli bir soru sordu ya. Ne anlamda denemek acaba? Merak etmeye başladım. Şaşırt beni. Şaşırt beni. Hadi lan. <clears throat> Burası videoların kaydedebileceğin bir kayıt noktası. Şehirde farklı yerlerde böyle kayıt noktalarını görebilirsin. Abi niye sohbet gözükmüyor ya? Sohbet bir sıkıntı oldu ha sohbette. Şunu bir iptal etsem. Normalde bilmiyorum. Burası videolarını kaydedebileceğin bir kayıt noktası. Şehirde farklı yerlerde böyle kayıt noktalarını görebilirsin. Okey. Her yere gittiğimizde video kaydı yapacağız herhalde. Kanalın için tanıtıcı vlogunu çekmek için kayıt noktasını kullan. Ya bir bırak beni, sal robot ya. Seni videoya alacağım diyor. Hemen şuradan bir soyunayım. <laughs> Merhaba ben Jessica. Kanalıma hoş geldiniz. Oğlum bu ne lan? Tipim kaydı bir anda. Çok sinsi bakıyorsun ha. Abonem de hiç yokmuş. Böyle güzel bir kadının nasıl abonesi olmaz? Vlog diyelim şuradan. Videoyu başlatmak için oh yeah. Enerjik bir şekilde başlıyorsun. Utangaç bir şekilde selam veriyorsun. Ben çok utangacım ya. Merhaba. Sırasında daha önceki videolardan bir hater'a yanıt veriyorsun. Ne ya bu? Böbürleniyor. Kötü bir espri yapıyorsun. İşe yarar bir bilgi olduğunu düşünüyorsun. Ben kötü bir espri yapayım. Geçelim bakalım. Oğlum niye böyle meditasyona geçiyormuş gibi şey yapıyor anasını satayım. Takipçilerine destekleri için teşekkür ediyorsun. Rahat bir moddasın. Takipçilerine destekleri için teşekkür ediyorsun ve bölünüyorsun. Takipçilerine destekleri için teşekkür ediyorsun. İşe yarar bir bilgi olduğunu düşünüyorsun. Rahat bir modda teşekkür ediyorum ya. Nice. Ve bitti. Videoyu kapatıyorsun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Her videonun özel şeyi. <laughs> Oh yeah. Bence güzel oldu ya. YouTube sonuç. Sonuç olarak klipler hiç bok anlamadı. Yani kaydetme şeyimiz falan bok gibi çıktı. Kliplerimiz çok kötü. Neyse, farklı bir yeni de video çekemeyeceğim için kaydede bastım. Vlog videonu kaydettim. Burası yeni evim. Şurada bilgisayarım var. Şurada yatağım var işte ya. Tam bir 9 yaşındaki kız çocuğu gibi video çekiyorsun. <laughs> Ne alakalar. Güzel oyunculuktu Jessica Mane. Şimdi videonu YouTube'da yayınlamalıyız. Önce bilgisayarında video üzerinde biraz düzenleme yaparak videoyu güzelleştireceğiz. Abi dur, ben bu ilkinci uyuyayım ya. Yorgunum ya. Bırak beni ya. Sal beni arkadaşım, sal beni. İlla ki videoyu düzenlememiz mi lazım? Şunu açalım. Bu araç video düzenleyici. Videolarını düzenlemek için kullanılabilir ve içeriklerine kişisel bir dokunuş ekleyebilirsin. Abi PG'den kendini açsana derken <laughs> amacın mümkün olduğunca çok puan almak. Kliplerin birbirine güzel bir şekilde bağlandığından emin ol. Okey. Videonun başında sonuna kadar birleştirmeyi başarırsan çok güzel bir bonus kazanacaksın. İleride daha çok işleme puanı da olan daha iyi bir bilgisayar aldığında video efektleri satın alabilir ve düzenli değiştirmek için kliplerinde kullanabilirsin. Tamam, artık bu yaratıcı dehayı hayal gücünü kullanması için rahat bırakıyorum. Hadi bir bırak bizi ya. Şimdi arkadaşlar bu ilk videodan başlayalım, tamam mı? Düzenleyeyim, bir hareket ettirsin bakalım. Hareket ettir lan. Neyi hareket ettiriyor? Bu anlamadım ki ben. İlk önce girişimizi yaptık. Ondan sonra bu ne abi? Böyle yapsam, böyle yapsam, bir de böyle yapsam. Bir hareket ettir. İşleme noktaları 4'e 6 oldu. Buralar sanki çok şey olmadı ya. Şununla şunun yerini değiştirsem.
Şununla şunun yerini değiştirmem lazım da. Hareket ettir lan. Sola doğru hareket ettirmek istiyorum. Bir türlü yapamıyorum bunu ya. Dur şuradan bir çıkar demem lazım. Çıkar. Bunu da çıkar. Bunlar birbiriyle birleşecekler. Ondan sonra pardon ama burası bitiş yeri. Bitiş noktası olduğu için oradan sıkıntı var biraz. Bunu ekledikten sonra bunu hareket ettirsem. Ha, bekle şimdi. Bunu bir çıkar. Bunu buraya koy. Bunu bir hareket ettir. İlla ki bunu da mı hareket ettirmem lazım? Yok, olmuyor abi. Ben neyse hepsini birbiri ardına bağlıyorum ya. Çok da bir bok anlamadım açıkça söyleme gerekirse. Normalde şunun ikisini yapsam o da olmuyor maalesef. Şu an bağlayamıyorum. Videoyu yayınlıyorum. Abi PC'den kendini aç, video editle mental düşürmek. Vallahi düşüremedik hiçbir şey. Bakalım ne oldu. Videonun küçük bir resmini seç. Bence şu girişteki gözümüzü kapadığımız resim mükemmel. Videoyu açıklayan bir başlık ekle. Odamı merak mı ediyorsunuz? Dur lan, oda ne oldu? Odamın vlogu, oda vlogu. İç çamaşırlarımı nerede tutuyorum? İç çamaşırlarımı nerede tutuyorum? <laughs> Allah'ım ya. Ah. Aha. Ulan. İki tane şey aldım. İki beğeni aldım ha. Düzenlemeden 1,5, kaydetmeden bir yıldız, trendlerden şey, başlık. Başlıktan hiç bok puan almadım galiba. <laughs> Çok da merak etmediler başlığı. Evet, şimdi ne yapacağız? Bip bip telefonu eline al ve YouTube uygulamasını indir. Hay telefonla başlatma ya. Sen ne zaman gideceğim başımızdan acaba? Az önce yayınladığım videonun istatistiklerini kontrol edebilir ve şehirdeki diğer YouTuber'ların sıralamasını görebilirsin. Hedefin bir sürü abone kazanmak. Abi bir beğeniyi kendin attın. Ötekinde PUBG atmıştır. Vallahi olabilir. Ötekini merak edenler atmıştır. YouTube uygulamasını incele. F'ye basıyoruz. Telefonumuzu açıyoruz. Şuradan hemencecik uygulama zaten kendi kendine kuruldu. Ben bir şey bile yapmadım. Oda vlogu, iç çamaşır. <laughs> O 3 beğeni olmuş ha. Ben de kendime beğeni basabiliyor mu lan? Basamıyorum. Sıralamam %100. Ana buradan vay ben şu an <clears throat> Bunların hepsi gerçek oyuncular mı? Bence değildirler ya. Allah Allah. Vallahi bilmiyorum. Günlüğümüze bakalım. Sevgili günlük. Bugün vlog çektim ilk kez. Ah. Yastığıma geçip ağladım. Ne abi bu güncel trendler falan filan. Tamam. Burayı da hallettik. YouTube uygulamasını da inceledik. Şimdi ne yapacağız sevgili robot? Mr. Robot. Bilgisayarda yorum senaryolarını da kaydedebildiğini biliyor muydun? Kayıt için video türlerine ihtiyacım var. Benim veri tabanıma bakarsak keşfedildiğin çok veri var. Her video türü çektiğinde daha fazla deneyim kazanırsın. Bu şekilde video kaliteni geliştirebilir, daha iyi klipler çekebilir ve daha yüksek puanlar alabilirsin. Okey. Kanalına 30 abone kazanıp kazanmayacağını görmek için bir yorum yapma videosu deneyelim mi? Okey, olur. Hemen yine bilgisayara geçelim. Abi bana bir bırakmadılar ki. Abi işsiz misin bu saatte yayın? <laughs> Mavi teneke. Vallahi yok işimiz gücümüz ya. Ne yapalım? Şimdi kamerayı değiştir diyor. Kamera bence böyle güzel ya. Yukarıdan güzelmiş. Ondan sonra yorum yapma. Videoyu başlatmak için enerjik bir şekilde başlıyorsun. Ben sürekli videoları utangaç bir şekilde başlayacağım. Tamam mı? Güzel, nice. Takipçilerim destekleri için teşekkür ediyorsun ve kötü bir, rahat bir moddasın. Şöyle rahat bir modda biraz şey yapayım, tamam mı? Paranormal bir varlığın olduğunu hissediyorsun. İşe yarar bir bilgi olduğunu düşünüyorsun. Bu ne abi ya? <laughs> Gülme krizine girdim. Videoyu durdurmak için videoyu... Ah, görüşürüz. Kapattım. Bu sefer biraz daha cool olayım. Oo, yalnız var ya, çektiğim video efsane oldu ha. Abi bu kamera açısında anime kızı gibi duruyor. Kardeşim onun için şey yaptım zaten. Bak bak bak, kaydetmeden 2 yıldız aldım bu sefer. Vallahi bence güzel oldu be. Yakalanan trendler falan diyor. Trend yakalayamamışım ama olsun. Şimdi videoyu da düzenleyelim hızlıca. Yorum yapma. Şöyle buradan ilk önce başlıyoruz değil mi? Başlangıç burası herhalde. Aynen. Ondan sonra okey. Şunu girelim abi. Sonra bunu girelim. En sonda bunu koyup bunu hareket ettirsem, hareket ettirince bir işe yaramıyor. Böyle videoyu da böyle yayınlıyorum ya. Bu hareket olayını falan anlamadım ama çok da önemli mi? Bence değil. Videonun küçük resmini seçelim bir de. Ah, bir şeye mi sinirlendi bu kız acaba? Veya tıklama tuzağı olan bir yazı seç. Neden evimin hayranı olmanız gerekiyor? Evim sırlar açığa çıkıyor. Evimdeki gizli bölmeler. Glory Hall. Ya bu da olmadı ya. Çok sapıkça oldu. <laughs> Satıyor.
<laughs> Evim hakkında bir yorum yapma. Evin en iyi iş. Neyse. Yorum yapma. Peki evim? Evim oyuna ait en iyi yorum yapma. Ne lan bu? Türkçe başlıklar falan biraz sıkıntılı anasını satayım. Evim hakkındaki sorularınızı yanıtlıyorum. Yanıtlıyorum. Okey. Ah, paylaşalım gitsin. Bakalım kaç tane abone gelecek? Yine mi iki tane takipçi ya? Nerede abone hiçbir şey görmedik. Oy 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 oy, abone 16 18. Artıyor artıyor. Videoyu bilgisayarın düzenleme varda yayınlaman gerektiğini unutma. Okey okey. Abonem 57 oldu lan. Çüş, keşke abone kasma gerçekte de bu kadar olsa. Ama belki kız olsaydım olabilirdi ha. Zırrrr. Ne oldu Javier? Yalnız var ya 57 tane şeyimiz var, abonemiz var sadece. Ve bize bir tane ev verdiler. Bir de bilgisayar her şeyi yapıyoruz anasını satayım. <laughs> Hepsi de karşılıksız. Ne kadar iyi bir dünya. Gece yarısı olmuş bile. Yatağa gitmenin vakti gelmiş. Uyumak sana ne ulan sen? Uyuyup uyumayacağımı sana mı soracağım? <laughs> Sabah 4 saatine kadar uyumamayı tercih edebilirsin ama bunu yaparsan ertesi gün enerjin tamamlanmaz. İyi geceler Jessica Money. Sana önemli bir şey söylemek için sabah seni arayacağım. Ayrıca en iyi YouTuber olmak istiyorsan video yayınlamaya devam etmeyi unutma. Teşekkür ettim. 60 görüntülenme almış ha. Bu yeni videodan bayağı bir şey geldi. Saat kaç bu arada? 15 geçiyor. Ben bir gece yarısı videosu çeker miyim? Yapamıyorum daha başka. İlla ki şu an uyumam lazım. Sen ne yapıyorsun lan robot? F yapsam. Biraz telefonda takılayım yani. Instagram'a birkaç tane fotoğraf atayım. Sırana ulaş. Top 75. Herhalde daha buna hedefimiz. Yeni hedefimiz buymuş abi. Buna biraz sıkıntılı. Nasıl ulaşacaksam YouTube desem. Abi 3 beğeni 28 abone bence çok şey ya. Saçma. Bu kadar abone alıyorsan bir beğeniler de 30'da falan olması lazım. Beğeni olaylarıyla abone olayı biraz saçma olmuş. Ben onu anlamadım. Neyse yatıp uyuyalım. Sabaha güzel bir dinlenmiş bir şekilde uyanmak istiyorum. Evinin değeri arttı lan. Benim bile olma eli değil ama yapacak bir şey yok. Sıralamamız daha değişmedi. Abonelerimiz 57. 10.000 aboneye çok az kaldı. Ne kadarcık? 9943 abonemiz kaldı. Oyun kaydediliyor. Salı, ilkbahar, yıl 1. Ah, daha bir yeni doğmuş bir bebek gibi. Bir yakında normal günlerde bile ilginç şeyler yaşanabilir. Bugün trendleri. Kediler, Day of War, Ani Play Studios One, Armored Nucleus falan filan macera. Kedilerse biz kedi kızı oluruz ya.
Zırr. Selam Jessica Money. Kanalına yüklediğim videoları gördüm. Videoların genel olarak güzel ama çok da fazla kişinin kanalını ziyaret etmediğini fark etmiş olabilirsin. Çünkü videoların trendlerde değil. Günlük trendleri takip et ve onlar hakkında video çekip paylaş. Bu sayede kanalını daha fazla kişi takip edecek ve daha fazla abone olacak. Günlük trendleri nereden? Ha, daha demin göstermişti ya. Cep telefonundan trendleri kontrol et. Nerede abi trendler? Kediler. Yalnız kediler çok şey dedi. Kedim yok ki bir tane. Bir tane kedi lazım bana. <clears throat> Popülerlik seviyesine göre şu şekilde ayrılıyorlar. Bilinmeyen, normal, iyi bilinen, çok iyi bilinen, gündem olan, en çok konuşulan. Şu an en çok konuşulanlardan bir tanesi kedilermiş. Artık Date of War oyunu fazlasıyla popüler olsa da gündem olan veya en çok konuşulan trendleri görürsen bunları kullanmalısın. Date of War oynasak nasıl oynayacağız? Oyun yayını yapmak istiyorum. Trendleri yakalamak daha fazla yöntem almak için çok önemlidir. Okey, tamam artık. Hadi bir sal. Trendlerden yüksek sırada yer alan videoların hep oyunlar hakkında olduğunu gördün mü? Bu türde videoları kaydetmek için evinde bir oyun köşesi kurman gerekiyor. Oo. Şanslısın, evinde herhangi bir yer kurabileceğim bir taneyi senin için hazırlamıştım bile. Teşekkür ediyorum. Ne ara kurdun anasını satayım. Bu mu benim oyun bilgisayarım bu arada? Odada bir oyun köşesi kur. Okey. Nasıl kuracağım? Şuradan H desem. Ben oyunumu tam olarak şurada oynamak istiyorum ya. Eşya ekle. Yeni bir çalışma ortamı. Oyun köşesi. <laughs> Oyunları oynadığım yere bak. Q sola döndür. Şöyle. Girişten böyle daha iyi ya. Burası güzel gibi. Tam böyle köşeye koyarım. Okey. Yerleştir bunu. Harika, artık oyun köşesi alanını oluşturdun. Şimdi tek ihtiyacın olan bir oyun ve bir oyun konsolu. Oğlum oyun köşesi dediğin içinde oyun konsolu yok mu? Oyun yok mu? Sen nasıl bir adamsın ya? Çöp abi bu şeyi tekrardan bir değiştirelim. Pek çok YouTuber oyun içerikleri paylaşıyor. En popüler oyunları bulmaya çalış. Bu arada senin için bir oyun ve konsol siparişi verdim. Hemen başlayabilirsin. Blair ile konuş. Blair bir oyun mağazasındaki kız sana siparişlerini verecek. Oo, dışarıya çıkacağım galiba lan. Telefon şeridinin arasında içinden bir uygulama yükledim. Kaybolmak istemiyorsan harita uygulamasını kontrol et. Bip bip bip. Okey. Şimdi dışarı çıkalım. PlayStation Store'a gidelim. Oradan bir şeyimizi alalım. Blair ile konuş. F, nerede abi haritalar? Haritalar kuruldu hızlıca. Haritalara bakalım. Player neredeymiş? Hop şurası hemencecik herhalde. Player 1 diye bir salon. Şuradan aradan geçersem varırım gibi. Merhaba teyze. Beni tanıyor musun? Ben ünlü YouTuber Jessica Money. Money, money, money. Money, money, money.
Ah. Oo, yalnız bu altın güzelmiş ha. Seni yapalım biz YouTuber be. <laughs> Direkt mağazanın arkasına sarktım. Şşt. Buraya bakacak mısın? Ha, sana diyorum sana. Nerede benim sipariş ettiğim şeyler? Neyse ben sana özel konuşayım bari. Yardımcı olabilir miyim? Javier adında buradayım. Aynen. Tamamdır. Sen şehirde yeni YouTuber'sın. Javier bunu sana vermemi istedi. Teşekkür ederim. Hop şöyle PlayStation'ımı aldım. Artık elimde taşıyabilirim. Bip bip bip. Aldığım tüm eşyalar çantanda depolanır. Çantanın belirli bir kapasitesi vardır. Okey. Şu an çantamdaki kapasite I ile bakılıyormuş. Bir PlayStation aldım. Play Studios. Ondan sonra bir de oyununu aldım ha. Zırh. Selam Jessica. Oyunu ve konsol aldım. Aldım aldım. Evet. Almadım abi. Parayı çalmışlar. Harika, hadi ilk oynayış videosunu kaydedelim. Bekle be. Bir eve gideyim ilk önce. Adam hemencecik bizi sokak ortasında arıyor. Ha, PlayStation'ı kurdum kıçıma. Hemencecik oyun oynayacağım. Eve gideyim de bir an önce. Hadi evimizin yeri güzel be. <clears throat> Şöyle bir hemencecik bir şey kuralım. Ulan ben bir YouTuber girl'üm ya. Niye beni böyle işlerle uğraştırıyorsunuz ki? Konsollar ve oyunlar. Şuradan konsolu seçelim. Hop şuna. Hop şunu da şuna koydum mu? Oyunlar için alanını yükselt. Okey, ne yapacağım lan? Okey, geri desem. Ah, şimdi ne yapalım? Video kaydet, konsollar ve oyunlar. Okey, video kaydetmeye başlayabilirim. Abi bir oyuncu sandalyesi mandalyesi bir şey koysaydınız ya. Bu ne böyle? Kütük gibi oturuyor. Ben bu arada böyle oturuyorum da kız cidden kütük gibi oturuyor.